İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Dün Dışişleri Bakanlığımız aday meslek memurluğu sınav sonuçlarını açıkladı. Elbette yazılı sınav sonuçlarını açıkladı. üç dört Eylül'de Ankara'da gerçekleşmişti biliyorsunuz bu sınav. Yazılı sınavlar Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe çeviri ve Türkçe kompozisyon, İngilizce kompozisyon şeklinde iki günde cumartesi, pazar genelde iki oturumda gerçekleştirilir. İşte bu üç dört Eylül'de gerçekleştirilen yazılı sınav sonuçlarını dün Dışişleri Bakanlığımız sitesinde açıkladı. Toplamda altı yüz kişinin girdiği, altı yüz kişinin girdiği bu iki günlük sınav maratonunda yüz seksen dokuz arkadaşımız, yüz seksen dokuz adayımız beş Aralık'tan itibaren gerçekleştirilecek sözlü mülakata, sözlü sınava çağrılmış oldu. altı yüz kişiden yüz seksen dokuz, ıı, kişi. Ve ben biliyorsunuz daha önce gerek Aday Meslek Memurluğu Bakanlığımızın gerekse, e, konsolosluk ve ihtisas memurluğu üzerine birkaç içerik paylaşmıştım ve gerçekten de Dışişleri Bakanlığımız bakanlık, e, sınavları arasında, e, çok böyle inceleyip sık, e, e, dokur. Özellikle, e, hakkaniyete özen göstererek bu tür, e, sonuçları açıklar, bu tür değerlendirmeli yaparlar. O yüzden hiç aklınıza kalmasın. Orada emeğiniz, alın teriniz, teriniz mutlaka karşılığını bulur. Bir puan bir puandır. Orada bir puan dahi hayat kurtarır. Kaldı ki tüm bu sınavlardan, örneğin İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce ve Türkçe ve İngilizce kompozisyon ve çevirilerden her birinden yetmiş almanız gerekiyor ki başarılı sayılabilirsiniz ve sıralamaya tabi tuttuklarında, e, size sözlü sınava girebilirsiniz. Burada adaylar şu açıdan biraz endişeli, e, olabilirler, heyecanlı olabilirler. Çünkü sınav daha dün açıklandı ve iki hafta sonra sözlü sınavına çağrılıyor, e, çağrılıyorlar, e, adaylar beş Aralık'ta ve iki hafta süre içerisinde acaba nelere daha fazla odaklanmalıyız? Biliyorsunuz şu ana kadar zaten okumalarımızı, e, yapmalıydık. Özellikle Dışişleri Bakanlığı sınavına sadece altı yedi ay ya da bir yıl çalışmakla olmuyor. Çok, e, ayrıntılar, e, ayrıntılara, e, inmeliyiz. Günceli, e, bölge politikalarını, küresel siyaseti takip etmeliyiz. Diplomasi tarihine, soğuk savaş olaylarına elbette hakim olmalıyız. İşte bu önerilerle, e, öneriler ve kitaplarla geldim değerli arkadaşlar. İki hafta kaldığı için böyle çok spesifik konulardan ziyade genel konulara odaklanın. Şimdiye kadar zaten hem yazılı sınava çalışırken de sözlü sınava da çalışmış gibi oldunuz. İşin teorik kısmına da uluslararası ilişkiler teorilerinden tutun da küresel siyasete dair Türkiye'nin bölgesinde gelişen olayları zaten az çok hakim olduğunuza, okumalarınızı ilerlettiğinize inanıyorum. Peki bu iki haftalık süreçte ne yapmalıyız? Öncelikle siz sözlü bir mülakata gireceksiniz.
Değerli arkadaşlar, sözlü mülakat. Bunun için e, mutlaka hem dış görünüşünüzden kendinizi ifade edişinize kadar, çünkü o insanlar sizleri tanımıyor. Belki hayatlarında ilk defa sizlerle karşılaşacaklar. İşte kapıyı tıkladıktan sonra içeriye girdiğinizde duruşunuz, ifadeniz, jest, mimik, beden diliniz, oturmanız, kalkmanız, önünüzü iliklemeniz, güzel bir şekilde e, işte erkek adaylarımızın takım elbise, e, kadın adaylarımızın da aynı şekilde özen göstererek tertemiz ve e, Dışişleri Bakanlığı personeli aday, adayı olacağım ben. Yani Dışişleri Bakanı personeli olmaya adayım diyebilmeniz için o ilk temas, ilk göz teması ve kapıyı tıkladıktan sonra e, içeri odaya girdiğinizde o ilk iletişim sinyalini ayakkabınızdan saçınızın şekline kadar bunu vermelisiniz. O ciddiyeti, o önemi vermelisiniz arkadaşlar. Bunu çok önemsiyorum. İmaj bu noktada her şey gerçekten. Sonrasında bilgileriniz konuşacak elbette. beş altı kişilik, e, yanılmıyorsam bir de e, psikolog da dahil olmak üzere beş altı kişilik bir jüri üyesi karşınızda olacak ve elbette öncelikle sizi heyecanınızı yenme e, adına, çünkü çok değerli insanlar, Dışişleri Bakanlığımızın e, çalışanları orada olacaklar. Emekli diplomatlarımız elbette orada olacaklar. O yüzden halden anlayan, iletişimden anlayan bir jüriyle karşılaşacağınız için o noktada hiç aklınızda kalmasın ve kendinizi o yönüyle büyük bir saygınlıkla ifade etmenizi sizden elbette bekleyecekler. Öncelikle sizi tanımanızı bekleyecekler. Sonrasında küçük küçük sorularla başlayacak jüri üyeleri. Sonra size kürelere yönlendirecekler. Eğer değişmediyse beş altı adet, en fazla altı adet diyebiliyorum ben. altı adet bir küre var. O kürelerden genel kültür, hukuk, e, uluslararası ilişkiler, güncel konular, uluslararası hukuk adına e, birkaç soru çekip cevaplamanızı sizden isteyecekler. Unutmayın, onlarca arkadaşınız dışarıda sizi bekliyor olacak. O yüzden ifadelerinizi net bir iki dakikada hızlı bir şekilde ifadelerinizi net, çok ayrıntıya girmeden, çok heyecan yapmadan, dilinizi çok dolamadan ifade edin. Bilmediğiniz sorular elbette olacak. Hiçbirimiz Google ya da ansiklopedi değiliz, kütüphane değiliz. Efendim burayı şu an anımsayamıyorum, çok özür diyerek diğer soruyu jüri üyelerinin size sormasını e, salık verebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu alanda o yüzden, o yüzden o sınav sadece sizin o noktaya kadar çalıştığınız ya da bilgilerinizi ölçecek değil, iletişim becerilerinizi de ölçecek bir sınav olduğu için insan ilişkilerinde iletişim kitabını eğer bulabiliyorsanız değerli arkadaşlar, kendimizi nasıl daha iyi ifade edebiliriz karşı tarafa? Retorik sanatımızı, yani sözle ikna etme sanatımızı, konuya bilgim var benim, konuya hakimim, bunu karşı tarafa nasıl geçirebilirim? O yüzden iletişim kitapları okumanız, şöyle bir göz gezdirmeniz şu iki hafta e, kala sözlü sınavımıza bu güzel olabilir. İlk önerim bu. Diğeri söz sanatı, pratik diksiyon bilgileri var burada. İki hafta içerisinde hızlı bir şekilde kendinizi nasıl daha iyi ifade edebiliriz? Diksiyonumuzu nasıl Kullanabiliriz. İşte oturmanızdan kalkmanıza, duruşunuza kadar, el kol hareketlerine kadar. Heyecan olduğunda hani elimizi kolumuzu e, böyle nereye koyacağımızı şaşırırız ya, bunları nasıl bastırabiliriz? Bu güzel olabilir sizler için. Diğeri olmazsa olmaz zaten. Dışişleri Bakanlığımız dediğimizde elbette davranış kuralları, diplomatik nezaket ve protokol olmazsa olmazdır değerli arkadaşlar. Bunların her birini kanalımın sıkı takipçileri bilirler. Ben iletişim konularında da hep size tanıttım. Kesinlikle alacaksınız arkadaşlar bu kitabı. İki hafta içerisinde mutlaka bakacaksınız e, buraya. Çünkü e, bazen genel kültür soruları da olduğu için sözlü sınavlarda bunlar çok önemli. Ayakkabılarınız gıcır gıcır olacak. Size müsaade edip de müsaade etmeden pat diye yerinize oturmayacaksınız. Yani eğer size müsaade ederse buyurun oturun dediklerinde o zaman işte ceketinizin önünü açabilirsiniz. Ama o ana kadar ceketinizin önünün ilikli düğmeleri ilikli olması gerekiyor. O yüzden bu ayrıntılar önemli. Örneğin sınavınız bittikten sonra jüri üyeleriyle iyi günler deyip onlara teşekkür ettiğinizde mutlaka kafamızı şu şekilde karşı tarafa eğerek onlara tümüyle arkamızı dönmeden yavaş yavaş e, kapıya doğru e, git git giderken ve kapıya yaklaşmamıza az bir zaman kala yüzümüzü kapıya dönüyoruz ve yavaşça kapıyı kapatıyoruz. Bu bir. İkincisi, içeriye girerken böyle yüksek, ben bazen öğrencilerim odaya geldiğinde bayağı bir hani sonuçta yirmili yaşlarında heyecanı o. Böyle pat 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 yüksek sesle yapmıyoruz. E, nazik bir şekilde vuruyoruz kapıya. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlar nezaket kuralları. Çünkü siz yani e, muhtarlığa bir çalışan seçilmeyeceksiniz. Dışişleri Bakanlığı personeli olacaksınız. Bunlar önemli. İletişim, nezaket vesaire. Hocam bu kadar kısa sürede ne okuyabiliriz? Elbette kanalımın sıkı takipçileri bilirler. Özel dersteki öğrencilerim, YouTube öğrencilerim de bilirler. Bu önemli değerli arkadaşlar. Şu kitabı önemsiyorum. Hızlı bilgi akışını iki haftada alabilirsiniz bu kitaptan. Üzerine uzun konuşmuyorum çünkü siz bildiğiniz için bu konuları. Kısa yirminci yüzyıl tarihi tam da tam da iki hafta kala sınava bu olabilir sevgili arkadaşlar. Kesinlikle e, bu Sina Akşin hocamızın kitabını da sizlere öneriyorum. Diğeri siyah, ha, şunu, şuna gelelim. Uluslararası ilişkiler. Burada biliyorsunuz kısa kısa bilgiler, kutucuk bilgileri de var. Hızlı bilgi akışı, yani hap bilgiler, hap bilgiler var. Bir de elbette YouTube kanalımdaki videoları da öneriyorum size bu iki haftalık e, süreçte. Diğeri ideolojiler de elbette Dışişleri Bakanlığı e, sözlü sınavlarında çıkıyor. Siyasi ideolojiler bu noktada çok önemli sevgili arkadaşlar. Bu kitapta sizin e, okumanız için hap niyetinde olabilir. Şu kitapta şöyle sevgili arkadaşlar, felsefe sözlüğü. Bu da ibare, kavram, terim gibi bir takım şeylerle karşılaşacağız. O yüzden iki haftada şöyle bir göz ucuyla gezdirebilirsiniz. Ben mutluyum çünkü neden mutluyum? Geçtiğimiz yaz benimle Dışişleri Bakanlığı'na çalışmak için E, benden ricada bulunan ve YouTube üzerinden diplomasi okullarıma katılan ve benim de nacizane bilgilerimi paylaştığım öğrencilerimden altısının dördü sözlü sınava girmeye hak kazandı. Ben de onlarla birlikte heyecanlıyım. İki hafta boyunca tekrar onlarla birlikte çalışacağız. Umarım onları aday meslek memurluğu daha önce yaptığım öğrencilerim gibi son dört yıldır aday meslek memurluğuna nacizane katkılarım olduğu gibi şu an bu dört öğrencimin de oraya girmesini onlardan daha çok istiyorum gerçekten de. O, o yüzden Dışişleri Bakanlığı sınavına çalışacaksak başka yok K P S S'ye gireyim, yok şununla uğraş, yok bununla uğraşayım değil. Doğrudan hedefe odaklanacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok emek isteyen ama karşılığınızı aldığınızda da büyük, ondan büyük gerçekten zevk yok değerli arkadaşlar. Çünkü düşünün, bir, bir buçuk yılınızı deviriyorsunuz. İşin teorik alanına iletişim okumaları yapıyorsunuz, uluslararası hukuk okumaları yapıyorsunuz, tarih okumaları yapıyorsunuz. O yüzden o kadar böyle derya deniz ki bu alan, bu sınav. O yüzden kazanıldığında insan ayrı bir mutlu oluyor. Ben de değerli katılımcılarım, değerli adaylarımın buradan tekrar e, mutluluklarını paylaşıyorum. Kaybedenler üzülmesinler. Genciz, güçlüyüz. Düşeceğiz, kalkacağız, düşeceğiz, kalkacağız. Hata yapacağız, tekrar kalkacağız. O yüzden hedefimize kilitleneceğiz. Genelde Dışişleri Bakanlığı sınavını ilk girenler değil, ikinci ya da üçüncü girenler e, alıyor. Genelde işte master mezunu olmanız falan bunlar güzel şeyler jürinin e, önünde ve ikinci bir dil bilmeniz vesaire. Ama bunun da öncesinde konulara hakim olup kendinizi iyi ifade edebilmek, net, açık, o kadar kısa sürede net, açık bir şekilde ifade edebilmek. Elbette bir iletişim duruşunuz düşüncelerinizle bütünleşip dışa vuracak. Bu önemli. Bunlar zaten jüri üyeleri de karşı taraftan sizleri bunları bekliyorlar. Yani karşılarında bir diplomat adayı arıyorlar arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Ve Dışişleri Bakanlığımız bizim biliyorsunuz Atatürk döneminden bugüne çok güzide bir kurumumuz. Onu onu bilerek zaten bu sınavlara girin ve önerim Dışişleri Bakanlığımızın tarihçesini de bilelim. Özellikle milli mücadele dönemi Türk dış politikası. Sonuçta Dışişleri Bakanlığımız, Bakanlığımız bizim hariciye vekaletimiz sahada, milli mücadele sahasında o kanın, o savaşım dünyasının ortasından çıktı biliyorsunuz. Masa üzerinde kurulmadı. Son dönem Osmanlısı e, diplomatikasını, ikinci Abdülhamit dönemi dahil, sonrasında işte bu e, o şey Reisül Küttablık'tan Umur-u Hariciye Nezaretine evrilmesini ikinci Mahmut dönemi, üçüncü Selim döneminde Yusuf Agah Efendi, sonrasındaki Keçecizade Fuat Paşalar, efendim işte Mustafa Reşit Paşa, Ali Paşalar, Tanzimat Paşaları ve diplomatlarını da bilelim. Türkiye'nin son dönemdeki güncel işte bu tahıl koridorundan e, tutun da son dönemde yine Polonya bir füze düştü biliyorsunuz. Hangi madde? dört ve beşinci madde burada e, acaba işler hale gelecek mi? Bu tartışıldı.
E, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki uluslararası hukuk yönünden e, hakları, şu an aklıma gelenler. Biraz daha güncel ve Dışişleri Bakanlığımızın Twitter, Instagram hesaplarından paylaştığı basın demeçleri, basın bültenleri. Son bir iki aya onları iyice güzelce tarayın, heyecan yapmayın. Evet, süremiz az, sadece iki hafta kaldı ama yapabiliriz. Şu ana kadar zaten yazılı sınavı geçen arkadaşlarım en az bir, bir buçuk yıldır çalıştıkları için bundan sonra ne yapacağını genel olarak genel bir e, resmin fotoğrafını çekerek genel konulara kendimizi odaklayacağız. Spesifik konularda e, dalarsak o zaman çok vakit kaybeder, çok kafamızı e, bulandırırız. Siz zaten örneğin şu an Arap-İsrail savaşlarının tümünü bilmeniz, bir OPEC krizini e, bilmeniz, efendim Soğuk Savaş dönemi siyasal aktörleri, olayları, terim kavramları zaten hakim olmanız lazım. Bir yıldır çalışıyorsunuz. O yüzden çok kafanızı bulandırmadan biraz daha güncele odaklanın, biraz daha tarih bilgilerine odaklanalım. Geçmişte Ahıska Türklerinin dahi sorulduğunu biliyoruz bu tür e, sınavlarda. Kavram ya da terimlerin sorulduğunu, tarihi kişiliklerin sorulduğunu biliyoruz arkadaşlar. Pekala, e, konsolosluk ve ihtisas memurluğu sınavları da muhtemelen birkaç haftaya e, açıklanır. Biliyorsunuz aday meslek memurluğu, konsolosluk ve ihtisas e, memurluğu ve hukuk e, uzmanlığı sınavları olduğunu biliyoruz ve sözleşmeli sekreterlik sınavları olduğunu biliyoruz. Dışişleri Bakanlığımızın insan kaynaklarından bunu takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Şimdiden herkese başarılar. Dediğim gibi kazanamayanlar asla moralini bozmuyor. Enerjimizi, moral değerimizi yitirmiyoruz. Doğrudan hedefe odaklanıyoruz. Düşeceğiz, kalkacağız. Hata yapacağız, tekrar doğrulup çok isteyeceğiz, çok çalışacağız. İste, istemek tek başına yeterli değil. Hayattan sürekli beklenti içinde olup istemek hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir anlamı yok. Çok isteyeceğiz, çok çalışacağız. İstediğimizin iki katı çalışacağız ve doğrudan hedefe kilitleneceğiz. Hadi bakalım değerli arkadaşlar, kanalımızın <clears throat> pardon, kanalımızın sloganıyla isterseniz bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.